Merhaba arkadaşlar.
Bye.
Ee, yeni bir oyun, ben Burak Mert ve yeni bir oyun videosuyla daha beraberiz. Bugün yeni bir seri yapacağım ama tabi psikopat senaryolar serisi değil. Böyle değişik oyunlar serisi olacak adı. İşte de böyle değişik, yani çok oynamayan değişik değişik oyunlar çekeceğiz. İlk oyunumuzu ben psikopat senaryolar çektim. Çünkü bazı YouTuber'lar çekti, ben de çekeyim dedim. Neyse, çok uzatmadan başlayalım. Oyna. Bu oyun aşırı... Ben on, on, büyüğüm, evet. İçecek bir şeyler almak için markete gitmektesin. Yolunun üzerinde serseri kılıklı bir adam durmakta ve cin cin sana bakmakta.
Hey, can you spare some change?
Ben de senin yani yani ne, ne dedi? Sana biraz para ver. Şişeyi kafasına fırlat kanka. Şişeyi kafasına fırlat. O el hareketi çektik. Marketten geri döndüm ve park ettiği arabanın yanında hippi görünüşlü iki adam duruyor. Ve hiç dost canlısı gözükmüyor. Müzik süper. Devam et.
Hey, faggot, how about giving us the keys to your car?
Çok küfürbaz var ya.
Evet.
Ee, ben de bilmiyorum ne dediklerini ama hoş müzik ama ben arabesk dinlemeyi tercih ederim. Bir an evvel uzaklaşıp belaya bulaşmamalıyım. Onları Bay üç yüz elli yedi ile tanıştırayım. Kimse bana lagaluga. Kimse bana lagaluga yapamaz. Oha, ne yaptım öyle? Lan kaçıyorum. Ana İstanbul otuz dört. Lan. Ne oluyor? Iıı, ezdim onları. Devam edelim. Ee, şimdi lah Pepsi lah lahmacuncu. Bacıoğlu restoran. Yol üzerinde lah lahmacunda uğrayıp bir lahmacun alacaksın. Ama o da ne? Pencerede kenarında geçen gün sana yamuk yapan adam oturuyor. Ona dersi verme zamanı. Devam et. Evet. Şimdi ne yapacağız? Ne oluyor? Oo. Adamın görünüşünü göstermek için istediğin bir silah seç. M P beş S otomatik silah. Bu panel silah arabayla yakışkan pencereyi tararsın. Spas on iki shotgun. Bu silah seçersen panjurdan sarkarak ateş edersin. Ee, C I E beş yüz elli dürbünlü tüfek. Bu silah seçersen uzakları onu temellersin. Komando bıçağı. Bu silah seçersen onu icabına yakından bakarsın. Bence panjurdan sıçalım böyle seksi gizli gizli böyle onu gebertelim. Evet. O panjurun içine nasıl çıktık onu da yani düşünemedim. Yani saçma şey gibi geldi. Çiçek.
Anay! Çok kötü oldu ya. Beyni patladı. Evde evdeki evdesin. Uzun süredir kirayı ödemiyorsun ve gıcık adamlar her seferinde sorup duruyor. Görünümden geçemeyeceksin. Şu anda yeni paran yok. Kafasını duvara sürtüp kılıcını çıkarmak lazım ama şimdilik ses çıkartma. Ses çıkartmayalım yani. Burayı ver lan bana. Lan hani ses çıkartmayacaktık. Beynini duvara sürttük adamın. Neyse, evet. Şimdi gittik uyuyacağız. Bir süre sonra. Aynen klasik Türk erkeği. erkeği. Alır eline burayı içer.
You're right. I got a job here.
Ana biri aradı.
Come down to the cafe and I'll tell you.
Allah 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 Allah. Arayan Metin. Metin abi isim. Metin ya. Ne zaman işi düşse hep seni arar zaten. Kesin yine başa belada. Ne istiyor öğrenmek için git. Evet gidiyoruz. Ay Metinciğim ne oluyor başın belada mı?
Take it.
Gidiyor.
Okay, here it is. This woman has been kidnapped.
An ekik.
This guy knows where she is.
Ana Mehtap. Karıyı mı kaçırmışlar la?
And he's up. Go get her out.
Vallahi ağaçlar karıyı kaçırmış.
Don't forget.
Mehtap'ı kaçırmış.
And it's my friend. She's important. If she dies, don't bother coming back.
Karıyı kaçırdı lan. Karıyı, beyler karıyı alacağız kesin.
Peki oraya demeyecekmiş.
Ay, e, oğlum bir de e, İngilizce konuşuyorlar gibi geliyor ama İngilizce konuşmuyorlar. Sorgulama. Bu adam Mehtap'ın nerede olduğunu biliyor. Ona bir şey olursa ama yani çok sık var, onu öldüreyim deme. Devam et. Sen. Beni yorma yok kadını öldürsen hemen. Yüzüne bir Osmanlı tokatı yapıştı. Bir hayli fazla vakit kaybetme vur gitsin. Beni yorma bu kadın nerede olur? Söylemiyor. Yüzüne bir Osmanlı tokatı. Bu muydu Osmanlı tokatı la? Ya konuş yerini söyle bana. Konuş yerini söyle bana. Niye söylemiyorsun hala? Yumruk yüz. Sen sonradan yorgun düştün. Ufak. Oy! Öldü. Şapla patlar. Ya öldü mü? Neyse beni Ma en baş aynen. Beni yorma. Bu doğru. Yüzüne bir Osmanlı tokatı. Yumruk yüz. Sor, sormaktan ay. Evet. A. Tekrar sormak. Aa, okey söylüyorsun hemen. Patla patla. Sorun şöyle bu kadar yeterli gidelim. İcabına bak çak bir yumruk onu biraz serinlet. Onu biraz serinlet ne acaba?
Ay, düşündüğüm şey mi yoksa? Ay üstüne işedi ya. <laughs> Adamın verdiği burası Mehtap içeride yerde olmalı. Tamam. Sen doğruca içeri dal ve önüne çıkan devir. Dürbünlü tüfeği al bir ağaca çık. Hep bunu yapmak istemişimdir. Dürbünle bir ağaca çıkıp gebertmek. Ee, bir dakika bak şöyle. Ha, silahlar parça parça. Oh, beş şarjör, şarjör var. Ne kadar güzel. Silah, yemin ediyorum silah yapımcısı olduk. Hadi hadi çık. Çıkıyor çıkıyor aşağı. Kuş sesi geldi lan. Adamlar kuş sesini bile yapmış. Oy, beynini deldik. Ama kesin çizim yapmışlar yani. Çık. Ona da vuralım. Ben mi vuracağım? Ama aslında ben vursam daha iyi olurdu ya. Yani ben vursam daha iyi olur diye düşünüyorum. Oo, boynuz kafasına vur. Boynunu çıtırdat. Çat. Adam orada. Şimdi gidip dalacağız. Yani kesin bir şey yapacağız ona. Zaten her belli öyle bir şey. Çap çap çap. Ha ha. Hani adam güzel orası bu tarafa kadar gitmesin umarım. Bunu asla yapmayacağım ben. Çünkü yani saçma olur böyle bir oyunda. Üzerine doğru saldıralım. Oha duvara. Lan duvara çarptık. Ha Ajdar. Karıyı kaçıran. Nerede olduğunu sor. Oha lan hemen söyledi sorduk. Tabanca içeri dal. Ne dört içeri dal. O tarıyoruz şu be be. O Mehtap geldim gidelim, bekle beni. Mehtap'ı buldun. Çok işime üzere benziyor. Haram illere gelebilir, bir anca oradan çıkıp uzaklaşmasın. Harita kaçma için araba bulursun belki. Ha, arabayı bulduk. Ya ama buraya niye, bunu niye almadık?
Aldım.
Ama bunu almadık galiba ya. Neyse evet gidelim. Aynen buna, bu arabayı almadık. Ya, aynen. Ana kamera. Hii, kamera yakalan. Beyin parçacığı.
We have an intruder.
Adana.
Ben çok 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 çok
Bıçık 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 bıçık. Neyse arkadaşlar, şey sesini, oyunun sesini biraz kısayım. Ee, şöyle. Polisler mi peşimizde? Yoksa başka bir şey mi? Evet, gidiyoruz. Bitti. Ana helikopterle geldiler. Sen içeri tavana bir delik aç, sert bir fren sonra baza bas. Biraz orta canını acıt. Susam kaçmayı fırlat. Sert fren sonra gaza bas. E, ezdik.
Tamam artık sözleri bitir videonu, bitir videoyu.
Hayır hayır, daha devamı var.
Tamam of yok susun kanka.
Lütfen. Ama hayır. Ana vurdular beni. Hayır. Ay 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 ay.
Ne ne kapanıyor?
on beş dakikalık.
Sonra bitirmiyorum, bitirmiyorum, bitirmiyorum.
Neyse, evet, ana, helikopter geliyor. Evet, e, bir dakika. M dördünü evet. M dört atımlık mermi kaldı. Hepsini tek bir kullan. Faaliyetini tamam anladım. Ateş edeni öldür. Oy. Hadi indirelim onu. Tamam. İndirdik. Dışarı çatışmaya polis müdüründen biraz sonra uzaklaşmalısın. Tamam. Evet. Mehtap aldık. Saatlerin merkezi olarak kalmasın. Derhal bir şeyler yapmak zorundasın. Devam et. Aha. Ben kasın bir kaç motosikleti alabilir miyim? Sor kaskıyla mesaj yap. Gözünden bir soru sorabilir miyim onu görelim. Alabilir miyim diye soralım bence. Ederkeni çekti lan bize. Şerefsiz. Aynen öyle. Aynen öyle yapacaktık zaten. Onu içeri taşısan iyi olacak galiba. Tamam taşıyalım. Evet adama doğru biz yaralanmıştık ya. Hala kendi şu an bu fazla bir şey yok. Sen temizle bilgisi burada soru gününe hazır ol. Aynen. Evet bitti. Ee, arkadaşlar bu video bu kadar. Yeni bir videoya görüşmek için daha çok video gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize tekrar görüşürüz.